Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars'a yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Ve arkadaşlar yanında Ahmet var arkadaşlar. Değil mi Ahmet?
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz diyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu güncellememizde arkadaşlar Brawl Stars'ta arkadaşlar çok şey eklendi yani arkadaşlar. Sen birazdan göreceksiniz. Yeni Brawl Pass'imiz hakkında bilgiler. Yeni oyun modu şurada ara sayı yani hesaplaşma. Arkadaşlar yeni hesaplaşma modumuz geldi. Ondan sonra arkadaşlar şuradan yeni karakterimiz Aslı arkadaşlar. Zaten ben bu Brawl Pass'i arkadaşlar satın alacağım için yani bu da bende olacak. Size bunu daha detaylı şekilde anlatması gelecek yani arkadaşlar en yakın zamanda. Neyse gelecek arkadaşlar, merak etmeyin. Ben şöyle bir deneyelim. Evet arkadaşlar. Böyle vuruyormuş ya, güzel. Tamam arkadaşlar, sevdim ben. Şimdi ama şurada test edelim. Bir de. Şöyle arkadaşlar seri atıyor. Güzel. Ben sevdim ya bunu. Ama bence güzel olmuş bu karakter. Bir de arkadaşlar şu üç olanlar arkadaşlar şu hani kraliyet tarzı var ya orada. O arkadaşlar daha fazla hasar vermesini sağlıyor. Mesela şimdi 1600 vuruyor. Bakalım arkadaşlar o bir düşsün. Şimdi bakalım kaç vuracak. Tabii ki de 1200 vuruyor arkadaşlar öyle. Ortasıyla bir alakası var mı bilmiyorum. Neyse arkadaşlar karakterimiz böyle. Şimdi arkadaşlar Ahmet bizi izliyormuş bu arada, izliyor diyor. Size arkadaşlar arı sarı modumuzu göstereceğiz. Ahmet 2 dakikada sıktım pardon. Ahmet 2 dakika sonra arayacağım seni. Ahmet sen de bir masa gir de aynı anda bir alasığı atalım sana. Alasığı diyeceğim bana ya hesaplaşma. Girdik arkadaşlar masamıza. Biraz erken girdik yani. Daha bir dakika olmuş video başlayana. Videomuz çok akmıyor ya. Nedense akmıyor arkadaşlar. Roblox çekiyoruz ondan dolayı. Ahmet bu video kaç like gelsin?
Kaç aktardım ya?
Hadi işte söyle.
İyi aktardım bence.
8 like gelsin arkadaşlar. Ahmet de 8 like atarsınız ya siz arkadaşlar. Atın arkadaşlar. Hemen şunları da aldık. Hemen şuradaki yüklere gidiyorum. Alalım arkadaşlar. Da. Tamam aldık. Şimdi gidiyoruz.
Ben de öldüm ya. Ben de öldüm ya.
Ahmet şimdi ölürsen yani yapacak bir şey yok yani. Abi yani kazanmak da var, kaybetmek de.
Niye der lan bu arada?
Gel hemen şöyle alıyorum dosyayı. Losya gel buraya. Ha, tamam. Arkadaşlar dosyayı aldık. Şimdi gidiyoruz hemen. Şöyle şey arıyoruz.
Hemen şunu arıyoruz. Attım arkadaşlar şöyle. Hadi hadi geber geber geber. Tamam arkadaşlar. Ahmet arasıyla bir oldum. Yani tek hesaplaşmada.
Bana benim basım bitti de.
Arkadaşlar ben proyum işte. Dur Ahmet'e bir izleyelim. Ahmet 2'ye gelmiş arkadaşlar. Şu an ben Ahmet'in tabletinden şeyinden görüyorum. Şunu kim verecek işte abi şuna ya. Ayı bildiğin. Gidelim şey verelim bunu Frank'e. Frank'e lazım bu. Gidelim abi şuna verelim ya. Gerçi çok altınımız boşa gidecek de.
2'de kaldım.
Bence bir max yiyelim ya. Bir verelim.
2'de kaldık ya.
Evet tamam.
İyi.
Tamam. Ahmet o zaman ben bir maç daha atayım bence burada. Ama sonra daha tamam girdik. Tamam girdim ben. Yine bir ile girdim yalnız. Max'la falan girseydik keşke ya. Arkadaşlar şimdi hemen gidelim şöyle. Şu ışığı arayacağım. Kalın lan buraya. Biraz daha boya gününü göstereceğiz de ondan. Arkadaşlar kulaklığım sıktı. Yanlışlıkla. Durun arkadaşlar şurada takayım hemen kulaklığı. Kimse bana öldürmez mi? Öldürmeyin beni. He tamam giydim. Arkadaşlar şimdi hemen şey yaparım. Hallederim işimizi. Kulaklığımızı giydik ve bu benim. Aha dondurdu dondurdu. Öldüm. Arkadaşlar çok basit öldük ya bu sefer. Yani bir arası kazansaydık ya. Hiçbir şey alamadık ki.
Ben yeniyorum.
Tamam yan Ahmet ya. Allah Allah. Böyle şey mi oldu ya? Bu arada arkadaşlar dükkanda ücretsiz meyve kutu verdiler. Bir de böyle kostümler gelmiş. İlk kostümmüş. Boza Suners Sarı arkadaşlar.
Öldüm ya. 4'te kaldım.
Amerikan sarı.
4'te kaldım.
Tamam Ahmet ya. Ude Zriya sarı. Yani arkadaşlar bu galiba Şin demek Zriya. Şinli sarı. Liver Plate Court. Bunun anlamını ben hiç bilmiyorum ki ya. Bunlar ne abi? Kulüp Amerika'yı anladık. Şunları falan anladık. Ya Fransa bilmem nesi. Burada bir tane daha El Primo'muz var 49 tası. Ahmet ben şu bölüm Max'ini de seviyorum ya. Güzel. Hatta tasım da yetiyor. Şu oradaki horse bu. Bunu da alabilirim. Ondan sonra Beksi Bibi. Şunlar kötü sütü. Bas düşman bir. Şövalyesi de yakında tasımız yeter. Ama arkadaşlar biz Block Pass arayacağım bizim. Yani önemli değil bizim için. Bir sonraki Block Pass arayacağız bu arada yani. Bu Block Pass'i alamadık da bir sonrakini arayacağız. Merak etmeyin. Şimdi ama arkadaşlar şey yaparım. Ne yaparım? <laughs> Bir atarım. Onu da şeyde ya yine ara sırada atarım. Bu sefer bir bire girmem. Bir bire girmem. Bir iyi de yine de girmeyeceğim. Frank'i size göstermek istiyorum ben arkadaşlar. Biraz değil mi Ahmet?
Evet.
Sen Frank'le girebilirsin. Sen istediğinle gir ya da.
Ben Aktar'la gidiyorum. Aktar'la yeniyorum.
Tamam Ahmet, Edgar'la girsen de hemen gideyim. Ben de arayayım şunu arkadaşlar. Hemen ararım onu.
Hemen aradım. Gel lan buraya. Yok arkadaşlar, adam saklandı oraya. Hemen arıyorum, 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 arıyorum. Arıyorum. Hayır, alamıyorum, alamıyorum. Arkadaşlar ama internetle alakası var. Benimle alakası yok. Ben bir maçta atarım.
Artanak.
İnternet kötü Ahmet ya bende. Benim internetim kötü. Ne yapayım? Arkadaşlar ben saymadım.
Artanak. Artanak.
Ahmet. Oğlum bak saçmalama, benim internetim kötü dedik hemen. Sözü kendine yazdı ya. Çocuğum biz sana mı öğrettik böyle ya? Arkadaşlar ben de biraz saçmaladım ya. Ama yeni lan ne değilsin, hemen arayayım şunları. Bizim gibi pro değilsiniz. Şimdi bir anda Edgar bizi kesecek. Adam ölecek bize. Neyse gideyim de şöyle. Arkadaşlar kasıyorum. Aa, geçemiyorum. Tamam. Kasamıyorum ya. Aha peşimdeler. Kasıyorum ben. Beni rahat bırak. Gel buraya Poco. Alasığı kazanacağım seninle. Alasın mısın sen benim? Gel buraya Poco. Aha Poco. Poco kasıyor. Korkak sıktı ya bu Poco da ne korkak bebek sıktı. Şuraya. Ah, lan ne yapıyorsun? Arasığım, arasığım. He, arasığımı aldım ve öldüm. Bir alasığı kazandık. Ve yanında da kupa aldık. Yeni gidiyor ama bir kupa yani arkadaşlar. Yapacak çare yok. Yani arkadaşlar burada bence videomuzun sonuna gelelim değil mi Ahmet? Yeterince şey gösterdik yani biz.
Evet.
Ama seni davet edeceğim.
Ben yine masamı bitti sakın.
Tamam alıyorum seni o zaman. Davet edemiyorum. Bu etkinlikte desteklemiyor diyor. Bunu dedim. Ahmet ama sen de hep doğrusun ya. Yok bekleyemeyeceğim ya.
Şimdi dur değil mi?
Ya Ahmet tamam, ha tamam. Ettim. Arkadaşlar ettik Ahmet'e.
Ne saktık masa diyordu.
Ya Ahmet yok ya. Arkadaş tek bitireceğim videoyu. Zaten sen yanındasın biliyor arkadaş. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bakın ya Frank bile like işareti yapıyor ya. Neyse arkadaşlar. Bye. Bay bay arkadaşlar.